Hepinize merhaba arkadaşlar. Çekilişimiz vardı biliyorsunuz. Çekilişimiz saat 5'te Nano Live'da canlı yayında açıklanacak. Canlı yayına katılamayanlar da zaten biz kazanana yazacağız. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler.
Merhaba oyun severler. Bugün sizlerin karşısında yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla birlikteyim. Oğlum bittiniz lan siz. Nereye adam atladı mı? Baba. Oraya düştü o. Lan bir kişi mi? Aa, atladı. Abi adama 48 tane şey vuruyorum. Ölmüyor ya. Al şu AK'yi. Bir adam mı atladı lan? Dur dur bekle. Şu adamı öldüreyim de. Ölmeyi hak eden bir hayat yaşadı çünkü. Lan lan ne tek vuruyorsun hadi işte. Bekle. O arkada geliyorum. Arka bizden yardım mı istiyor? Hemen yardım edelim arkaya. Gel. Ve ben de AKM sıkıyorum. Allah, Ömer de geliyor, kilimi çalıyor ya. Aha. Atlama sesi geldi, dur. Abi çok uzakta bir adam var Ömer. Tamam, M24'ü al sen bana verirsin ya. Burada birini baydım, bak gidiyor. Oğlum bu nasıl saklanıyor ya? Oğlum buraya çok az adam atlamamış mı? O 4x çok iyi oldu. Bir kit döneyim ben. Şimdi uzaktaki adam nerede? Tamam tamam, o adam atladı aşağı, onu öldürdüm. Gel aslanım, şu bot da öldü. Öl artık lan. Ölmezsen bana ne diyecektim. M24 alabilirim. AK veririm. Gel gidelim istiyorsan. Oyna. Aa, adam var gidiyor. Bot lan bu. Gel, bunda M4 var büyük ihtimalle. Yok lan, Scar'lı varmış. 4 aldım. İstiyor musun 4? Gel o zaman, gel sana bir 4 atayım. Oğlum bende hiç içecek falan yok lan. Tamam çok iyi. Aa, adam geliyor şuradan. Bu da bot büyük ihtimalle.
Tamam tamam, bekle ben şu alana gideyim, fişeğe sıkayım da şurada tamam. Ne aldın? Bilmiyorum vallahi, ben daha hiç kazmadım. Senden duyuyorum. Oğlum bu ne lan, bot var anca. Fişeğe bekleyek derken bot buluyoruz ya. Ama oğlum bir şey diyeyim mi? Oyun inşallah hep böyle gider. Of, bir 4x daha ben var ya öyle mutlu. Bir şey diyeyim mi? İnşallah var ya biz loot aldığımızda şöyle bir bize 60 kişi alır lan, ne olur bak. Oyun bozuluyor ya bir de ben sinirleniyorum ya. Bak gidi. Bak gidi. Nereye gidiyorsunuz? Durun. Lan siz yürek mi yediniz? Oha, spreye bak. M24 var lan bunlarda da. Allah kardeşim bana 8x getirmiş. 4x var, 8x var. 8 8 atmam, ne yapıyorum? 4 attım buraya iki tane. Abi lazer oynayacağım M4. Ay şey. Abi oha, bunlar çok sağlam loot getirdi lan. Abi drop'a gidelim ya. Yapacak bir şey yok. Aa, adam geldi. Oğlum bu el adamlar noob değil mi? Militer'de öldürdüğümüz bottuydu da sanki. Oğlum kim sıkıyor lan bize? Geliyor, üstümüze geliyor. Allah! Oğlum çok yedi. Lan siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Üçü bir anda yat aşağı. Arabayı patlat. Abi çok iyiydi. Kar 98 var, medkitleri var. Çok iyi bu squad teamlerde. Değil mi? Adam mı? Nerede yön? Tamam dur. Dikkatli ol. Aa, burada bir adam var. Donmuş arkadaş büyük ihtimalle, aldım. Bak M249 sıkıyor fındık. Lan kilimi çalacak Ömer. Bunlar tarama arkadaşlar mı? Oğlum ben susturucu aldım diye hatırlıyorum. Aa, beynini görüyorum, yemiyor lan. Aa, kaçıyor kaçıyor.
Abi böyle bir şanssızlık olmaz. Ömer sen bu el iyi kill çalıyorsun lan. Manyak kill çalıyorsun değil mi? Adam var. Bir şey diyeyim mi? Bot mu bu adam? Ne ayak oğlum mu yani? Bu oyunda biz bot mu bulmak zorunda? Şurada bir buggy gördüm. Oğlum bu adamın... Aa kaçtı aşağı. Birini aldım arkadaş aşağıda. Kaç ha. Ben de bayağı vurdum, nasıl ben anlamadım. Aa bir tane daha adam var. Bayılttım. Eve çıkmış. Oha hepsi öldü. Hepsi öldü. Takım arkadaşmış bunlar. Oğlum mallar niye birbirine kadar 98 sıkıyordu? 6x attım uzatılmış. Kesin nişancı attım. Kaç kişi kaldı lan oyunda? 16 sende. 3 kişi var oyunda. Rahat bir yer geçiyor lan. Zaten şeye loot'a ihtiyacımız yok ya. Oyun alanına bayıldı abi. Bayılma oyun alanına ya. Evet son kişi Ömer. Aynen. Aa burada. Hadi bakayım. Easy win arkadaşlar. Aslında kolay windi ya. Bayağı kolay windi yani. 2477 hasarı var. Sakin bir şekilde bitirdik bu oyunu. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bay bay.